Selamun aleyküm dostlarım. Herkese kucak dolusu sevgiler. Günaydınlar. Ahmet yine yollarda. Dostlarım, ses biraz boğuk çıkar. Ee, üç gündür, dört gündür daha doğrusu böyle bir rahatsızlık oldu. Ee, tabii bilmiyorum nedenleri, test yapıyoruz. Negatif. Yani korona mı, korona mı izledik? Değiliz ama bilmiyorum, ses böyle bir gitti. Havalar bir değişiyor. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor arkadaşlar. Ben diyorum ki bundan kaynaklanıyor yani. Benim tahminim bu. Ama e, güzel olan da şöyle, e, iyiyiz yani, durum iyi, bir, bir sıkıntı yok. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu bizim başımıza gelecek olan bir şey. Yani illaki de e, gelirse gelecek. Zaten geldi, bir defa geldi. Bir defa biz bu koronayı geçirdik. E, istiyorum ki ikinci defa gelmesin ama İnşallah gelmez. Yani o şeyi bize yaşatmaz yani. Yaşatırsa çok zor olur çünkü işimiz e, yani çünkü zor geçirdik kardeşlerim. Çok zor bir süreç atlattık. Onun için e, istemiyorum yani, gelsin istemiyorum. Başımız kurtulmuyor dertten derdikleri gibi. Şimdi de işe gidiyoruz sabah. E, öyle bir arabada tekrar bir vlog yapayım dedim. Çünkü sevdim ya bu araba vlogunu, pek izlenmiyor ama ben benim hoşuma gidiyor. Ya arkadaşlar hem siz iki üç kişi de olsa izleyin. Hiç fark etmez. Yani bu benim bir hobim. Ben bundan para kazansam da kazanmasam da benim için egal. Yani dedikleri gibi. Fark etmiyor. Çünkü biz zaten çalışırken paramızı kazanıyoruz. Ama önemli olan da sizlerle buluşmak. Ben sizlerle buluşmak istiyorum. Sizlerle görüşmek istiyorum. Yani altına hiçbir yorum yazın arkadaşlar. Yani güzel yorumlar yapın. Yani istiyorsanız ben şöyle de yapabilirim. <clears throat> ee, yani zaten öyle yapıyorum ama birkaç gündür rahatsızlığımdan dolayı, boğazlardan dolayı çıkmak istemiyorum dışarı. Onun için böyle vloglar çekeyim dedim. Zaten birkaç yarın bir gün şeye çıkacağız. Ee, dışarı çıkacağım artık yani. Olmayacak içeride oturmak, arabada vlog yapmak. Onu da yapacağım. O benim yani iki üç tane konseptten birisi. <clears throat> Burada festivaller de başlıyor. Şimdi festivallerde sizlere adım mı? Orada festivallerde neler oluyor, neler içiliyor, neler yiyiliyor. Onları göstereceğim. Eğlence nasıl oluyor? Dozu kaçıyor mu, kaçmıyor mu? Eğlencenin dozu kaçıyor mu, kaçmıyor mu? Onları izleteceğim. Ee, yani arkadaşlar yine beraber olacağız. Böyle de yani hem karşılıklı sohbet etmiş oluruz diyorum. Ee, karşılıklı dediysem yani siz yazarsınız. Ben de size yorum yaparım. Ee, beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ım da var benim çoktan ama ben onu şimdiye kadar hiç dile getirmedim.
E, isterseniz orada da yani takip edebilirsiniz. Ahmet Sanlı seksen beş diye. Orada da takip edebilirsiniz. Orada da güzel fotoğraflar falan, e, videolar, kısa videolar oluşturuyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi yirmi, yirmi kilometre ileride iş yerimiz, oraya gidiyorum. Gençler yok. Gençler kendi arabalarıyla gidiyor. Ben biraz daha geç, e, çalışıyorum. Bu sıraları işler öyle sıkıştı. Üst üste geldi yani. <clears throat> Dediğim gibi ben bir karavan şirketinde çalışıyorum arkadaşlar. E, ondan dolayı o tadilat, tamirat işleriyle uğraşıyoruz. İlk önce, e, kendi işimizi yapıyoruz. Sonra tamirat işlerine geçiyoruz. Onun için bir uzun süreç, uzun çalışma saatleri yapıyoruz. Bize de iyi geliyor çünkü yaz tatili geliyor. Yaz tatilinde, e, yani para lazım arkadaşlar. Onu kullanırız, onu değerlendiririz. Maksat bu zaten. Ondan dolayı biraz geç çalışıyoruz. İyi de oluyor. Dostlarım, şimdi şöyle bir şey var. Konu konuyu açar derler ya. Ben, e, demek istediğim, Avrupa'da şöyle bir sıkıntı var. E, pandemide iki bin yirmi yılı, hani iki bin on dokuz sonu çıktı ya pandemi. iki bin yirmi yılı havayolu şirketleri, Alman havayolu şirketleri işçi çıkarmıştı. <clears throat> Bunu televizyonlarda da dile getiriyorlar. E, havaalanlarında şimdi gidiyoruz, geliyoruz, görüyoruz ya buralarda. Hakikaten o sıkıntı var arkadaşlar. Ama, e, bu sıkıntı bagaj, yani u-, veriyorsun ya uçağa, ha, o işçilerden normalde böyle ben Avrupa'ya gideceğim, çalışacağım. O seni alacaklar, oraya bırakacaklar, çalışacaksın, orada alacaklar, yaşadığın yere bırakacaklar. Yani böyle bir durum var. Yani serbest olamayacaksın. <clears throat> Ha, ne kadar para verirler bilmem. En fazla seni sigorta yaparlar. O kaçınılmaz. Sigortanı kesinlikle yaparlar. Ama ne kadar alsın? bin üç yüz bin dört yüz verirler. Aç ölmeyeceğin kadar. Zaten de bu küresel ısınma, küresel, e, sıkıntılar da baş, baş gösteriyor. E, bir de bu Rusya şimdi Adriyatik, ne o mavi boru akımında mı, yeşil boru akımında mı tamir çıkacağım dedi. Daha yirmi, bu Temmuz'un yirmi birine kadar dedi bir şey yapacağım, tadilat işleri yapacağım dedi. Ya sen Rusya'ya karşı, e, yaptırım uyguluyorsun. O da, da diyor ki hani siz diyor ki o boruların tamir işlerini siz yaptırmıyorsunuz. Ama diyor ki ben de bir şekilde diyor onu yani size yara vereceğim. Onu da misilleme yapıyor. Ki durumlar sıkıntı yani, e, bütün Avrupa'da, sadece, e, bizde değil arkadaşlar. Her yerde var bir sıkıntı. Güzel kardeşlerim.
Bakın, çalışabiliyorsanız elinizde tutmaya bakın. Fazla lükse kaçmayın. Neden diyeceksiniz? E çünkü yarın gün çok çok çok, bakın ne diyorum, çok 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 diyorum. E, zor zamanlar geliyor. Şimdi biz Avrupa'da çalışıyoruz. Ben memlekete gitmem, tamam, benim o zaman buradaki çalıştığım para değerleniyor ama burada bizim için sıfır o para, sıfır. Ya burada sıfır arkadaşlar. İşte ne oldu? Ee, dünya üzerinde yirmi yıl öncesine kadar, yirmi yıl sonra dolar euroyu geçti. yirmi yıldır euro, anladın mı, daha değerliydi dolardan. Dünden itibaren dolar euroyu geçti. Yani eşitlenmeydi bırak, geçti geçti kardeşlerim, geçti. Onun için e, ileri doğru bilmiyoruz artık ne olacak. Aa, ne olur bakın şimdi şöyle, altın da zıplayacak. İnanın altın da zıplayacak ama do, euroyu pek fazla yapmış, şey yapmayacak. Ya bu dünya genelinde, sadece e, belirli bir şey e, ülkelerde değil. Dünya genelinde euro e, düşüyor, dolar yükseliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. <coughs> Bilmiyorum, boğazlarda ve ve şöyle bir, yani hiçbir şey yok. Bak yani baş ağrısı böyle şey ama gıcık şurada. Test yapıyoruz. Negatif. Anlayamadık ya. Havalar değişiyor arkadaşlar. Yani şimdi benim ülkem çok sıcak. Bakın burada da Perşembeden itibaren çöl sıcaklıkları geliyor. Sahra sıcaklıkları daha doğrusu diyorlar. Ne olacak? Sıcak, soğuk su arayacağız. Tamam mı? E, hava sabah serin oluyor zaten. Yakeyi bu sabah unuttum. Dün sabah ya, inanın ceket giymiştim dün sabah. on bir on bir Temmuz arkadaşlar. Bugün on iki Temmuz. Dünkü gün ceket giymiştik. Ve e, çalıştığımız yerde de öyle bir yarım saat kırk beş dakika bir dinlenme zamanımız oluyor. Orada biraz kafamızı yere bırakabiliyoruz. Çünkü e, sekiz saat hep ayaktasın arkadaş. Onun için dinlenme fırsatı buluyoruz. Daha inanın üşüdüm ya içeride, böyle bir şey yani yok. Ama Perşembeden itibaren arayacağız biz bu günleri. İnanın arayacağız. Değerli dostlar, bakın ben bunu tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Bu benim hobim. Çok hani eskiden yani çocukluktan bir kalan bir e, şey bu. İstiyorum ki arkadaşlar bana destek verin. Ben bundan para kazansam da kazanmasam da şey yok. E, kazandığım para da hani çekmiyorum. Yani kazandığım para var ama çekmiyorum. Dursun orada diyorum. üç kuruş, beş kuruş ne yapayım ben onu? Ben zaten onun kat kat bir mislini alıyorum. Da Yani sizlere daha iyi videolar çekeyim. Yorum yapın. Yani ufkumuz açılsın. Abone olun. Öyle dostlarım. Şimdi geçen e, ne zaman ha geçen dediysem çarşamba. Geçen hafta çarşamba e, burada hemen ileride bir araba satış yeri var. Bir Türk. Evet. O Türk'ün oradan geçiyorum. E, bizim gençlerin hepsi araba aldı. E şimdi benim oğlan alacak. O da başka bir araba, yani spor araba seviyormuş. Neyse. İşte baktık. O arabadan gelmiş. Tamam da ehliyet yok. Türk ehliyeti var ama burada Türk ehliyeti geçmiyor ki. Sana diyor ki Alman, benim ehliyetimle kullanacaksın. Benim ülkemde yaşıyorsan benim ehliyetimle kullanacaksın. Kardeşim ben sana yabancı ehliyeti kullandırmam diyor. Avrupa Birliği ehliyeti değil. Avrupa Birliği ehliyeti olsa tamam ama kullanabilirsin. Ama ona da şöyle bir şey yapıyor. Ee, bir sene sonra bunu da yaptı, altı ay sonra bile değiştirebil, değiştirme şeyi sunuyor sana. Bunu değiştireceksin diyor. Ee, o, o zaman otuz beş avroydu galiba. otuz beş avroyu ödeyip Alman ehliyeti alıyordun. E, diyelim ki bir yere gidiyorsun. altı ay onu orada öbür ülkede kullanabiliyorsun. Sonra sonra ülkesinin şeyini alıyorsun. Yani ticaret, olay ticaret arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Bütün şeyi ticarete dökmüşler. Yani oradan para alıyorlar otuz beş. Yani bugün yüz kişi şey yapsa üç yüz elli euro ya da üç bin beş yüz euro para almış olur. E, ticaret yani. Maliyeti ne ki onun? Ha bak orada işte bak geçiyorum şimdi orasını. O beyaz dediğim araba burada spor araba. Ya ismini vermek istemiyorum arkadaşlar. Güzel de jantları var anladın mı? Öyle kardeşlerim. Yani bugünlerde sizlerle sadece arabada sohbet edebiliyorum. Çünkü neden birkaç gündür zaten <clears throat> sesimden anlarsınız. Sesimden anlamak için de diğer videolarımı seyrederseniz ses farkını fark edersiniz. Boğuluk bir ses var. Böyle bir gidik bir ses. Ne bileyim. Düzelmiyordu arkadaşlar yani. Anlatımı anlayamadık ya. Yani çeşit çeşit. Ya yazın da bu hani ben bunu espri alıyordum. <laughs> Çok korona diyordum. Tatile çık. Pardon arkadaşlar. Ben bunu espri alıyordum. Korona tatile çıkıyor. Yazın, kışın geri geliyor diyordum. Bu yazın tatile de çıkmamış arkadaşlar.
Bizim e, şimdi böyle biraz sessizlik oldu arkadaşlar. Bizim gençler de kendi arabalarından arkadan geliyorlar. E, çünkü iş çıkışı üç yirmi beş gece, üç buçukta daha doğrusu. Onlar kendi arabasına çıkıyor. Ben daha biraz daha bir iki saat daha fazla çalıştığım için. Ama hani tek araba gelip gidiyorduk. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok, ne yapalım. <clears throat> Durumlar böyle. Burada böyle arkadaşlar. Sizlerin de orada durumlar nasıl arkadaşlar? Yorum yazın. Durumları bildirin. Çünkü e, nereden baksanız hemen bir altı yedi aydır e, memleketimize gelemedik. Durumları bilmiyoruz. Öyle dostlarım, yapacak bir şey yok, ne yapalım. Her şey Allah'tan. Gelen de Allah'tan, veren de Allah'tan. Biraz daha düzen olarak yani çık çık, daha çık, daha çık. Çık, buraya çık, aman ha, tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Çıkarıyor yola kadar kafasını çıkarıyor. Koca tır arkadaş. Allah'ım yarabbim. Bir de burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Belki benim ülkemde tamam e, sinyal verme bazıları vermiyor ama burada da arkadaşlar virajı dönüyorsun ya, dönüyorsun artık, girdin, döndün. Sinyal o zaman verilir mi Allah'ını seversen ya? Ya sen girmeden önce adama belirteceksin, arkada fren mesafesini kollasın. on beş yirmi metre kaldı mı vereceksin sinyali, adam bilsin ki ha bu bak buraya girecek. Dönüyor arkadaş, adam götüne dayanıyor. Anca o zaman sinyal veriyorsun ya. Yok böyle bir şey, böyle bir şoförlük diye bir sistem yok. Şimdi gireceksin, adam viraj girdi, sinyal verdi, hop arkadan bir kaza oluyor. Ya böyle bir şey mi olur? Ben bunlara inanamıyorum. Burada biz, işte bu şoförcülük sistemi yok. Ama arabaları süren kimler biliyor mu arkadaşlar? Zengin yani şeyler, yani burada halk tamamında herkeste araba var. Bir ailede üç dört tane araba var. Hayır, demek istediğim yaşlılar. Kardeşim seksen doksan yaşındasın ya, araba sürüyor ya. Dolmuş kullanmıyor. Yok ki dolmuş yok zaten bir de, bir de o, o, o da o da bir şey. Zaten dolmuş diye bir şey yok burada. Hani buradan ben Gaziemir'e gideceğim. Buradan e, e, şeye gideceğim. Ne o?
Yalova'ya gideceğim. Yok kardeş. Yok. Dolmuş diye bir şey yok. Biniyorsun şahsi arabana, gideceğin olduğun yere kadar gidiyorsun ondan. Hadi burası da küçük bir yer. Bizim yaşadığımız yer de küçük bir yer. Öyle büyük bir şey değil. Ama küçük trafik, müthiş bir trafik var arkadaşlar. Hani İstanbul trafiği gibi. Lambalara giriyorsun. Ha bak ne güzel sinyal verdin. Ha bak görüyor musun? Ha şu akıllanın bakayım. Lambalara, bir lambaya giriyorsun. Yarım saat sonra öbür taraftan çıkıyorsun. Değerli dostlar, kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenirseniz izlemenizi tavsiye ederim. Yorum yapmanızı tavsiye ederim. Bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda bu araba vloglarım gelecek arkadaşlar. Bu benim bir konseptimde. Ee, başka videolarda görüşeceğiz inşallah. Beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.